Alanı tarumar etmeye devam ediyorlar. Bugün burada sizinle paylaşacağımız konu da eğitimde yönetici atamalarına yönelik valiliklerce uygulanan keyfi durumların sizlerle paylaşılmasıdır. Eğitim yöneticileri atamalarında haksızlık, hukuksuzluk ve yandaş kayırmacılığı hız kesmeden devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarına yönetici seçme ve görevlendirme yönetmeliğine bağlı olarak yapılan iki bin yirmi dört yılı yönetici atamaları, sarayın talimatları ve valiliklerin keyfi tutumları nedeniyle birçok ilde kaosa dönüşmüş durumda. Birçok ilde yönetici adayları yazılı sınavdan yüksek puanlar almalarına rağmen Mayıs ayı içerisinde yapılan mülakat sınavlarında düşük puanlar verilerek elenmişti. Aralarında sendikamız üyelerinin de bulunduğu eğitim emekçileri tamamen torpil ve kayırmacılık anlamına gelen mülakat uygulaması nedeniyle geçmiş yıllarda olduğu gibi bir kez daha mağdur edilmişlerdi. Hukuksuz ve keyfiyete dönüşmüş olan mülakatlar, güvenlik soruşturmaları, sınavlar, arşiv araştırmaları A K P'nin ve sarayın kendinden olmayanlar için sopaya dönüştürdüğü bir aygıt haline gelmiştir. Eğitim kurumları yönetici adayları yönetmeliğin gerektirdiği koşulları taşımasına ve yönetici olarak atanmaya hak kazanmış olmalarına rağmen kimisinin atamaları valilikler tarafından yapılmamış ya da ataması yapılmış olanlar göreve başlatılmamıştır. Bu keyfi, dayanaksız, hukuksuz tutum bazı illerde yeniden idareci atamasını başvurularının tamamının reddedilmesine kadar işi vardırmıştır. Keyfi uygulamaların özellikle sendika üyelerimize karşı uygulandığı çok açıktır. Zira atama yönetmeliğindeki tüm koşulları taşımasına ve yapılan puanlamalarda ilk sıralarda yer almalarına rağmen atanmış olan üyelerimizin hiçbiri gerekçe gösterilmeden göreve başlatılmamış ya da atanmaları bizzat valilikler tarafından bunları listeden çıkartın denilerek Milli Eğitim Müdürlüklerine verilen direktiflerle engellenmiştir.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarına yönetici atama yönetmeliğinde atanma koşulları açıkça yer almaktadır. iki bin yirmi dört yılı atama takvimine göre on sekiz Nisan on iki Temmuz tarihleri arasında yazılı puanı yeterli olanların oluşturulan komisyonlarla sözlü sınava tabi tutulması, sınav sonuçları ve yönetmelik gereği ek iki belgesindeki yeterlilikleriyle hesaplanmış puanlar üzerinden tercih yapmaları ve bu tercihlerine göre açık bulunan bir kuruma puan esasına göre atanmalarının yapılması gerekmektedir. Ancak Siirt ilinde yönetmeliğin gereği olarak tüm süreç yürütülmüş olup üyelerimizin ataması yapıldıktan sonra göreve başlamaları valilik tarafından engellenmiştir. Yaptığımız yazılı başvuruya verilen cevapta somut bir gerekçe gösterilmemiştir. Valilik, Milli Eğitim Bakanlığı Yönetici Atama Yönetmeliği ve İl İdaresi Kanunu'nun valiliklere verdiği yetkiyi gerekçe olarak sunmuştur. Ancak gerekçe olarak sunulan yönetmelik ve yasa göreve ilk kez yeniden başlayacaklarla ilgilidir ve göreve başlatılmamayı tanımlamamaktadır. Siirt Valiliği ile yaptığımız telefon görüşmesinde ise vali yardımcısı üyelerimizin güvenlik soruşturması nedeniyle göreve başlatılmadığını belirtmiştir. Bu cevap hukuka aykırıdır. Zira yedi bin üç yüz on beş sayılı Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Araştırmaları Kanunu'nun üçüncü maddesi ve bu kanuna istinaden hazırlanan yönetmeliğin dokuzuncu maddesi açıkça tanımlanmıştır. O da şudur. Güvenlik soruşturması ilk kez kamuda görevle, göreve atananlar ya da belli bir süre görevden ayrıldıktan sonra yeniden göreve başlamak isteyenler için yapılmaktadır. Oysa bu arkadaşlarımız halen fiilen öğretmenlik yapmakta, sadece görevde yükselme ya da herhangi bir ünvanda görev alma çabaları ve çalışmaları doğrultusunda güvenlik soruşturması yapılamaz ve kanuna aykırıdır. Yönetici atama takviminin son ataması olan daha önceki idarecilik yapmış olanların yeniden idareci olarak atanması için işletilen süreçte de yine benzer usulsüzlükler yaşanmıştır. Ağrı'da yönetmeliğin gereklerini yerine getirerek atama başvurusunda bulunan ve il genelinde birinci sıradan başlayarak puan esasını ilk sıralarda yer alan üyelerimizin bulunduğu atama listesi Ağrı Valiliği tarafından üyelerimizin listeden çıkartılması istemiyle Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geri gönderilmiştir.
Valilik somut bir gerekçe sunmadığı gibi genel merkezimizin yaptığı telefon görüşmesinde yetkimi kullandım, yaptım gibi açıklamalarla keyfiliği ve hukuksuzluğu açıkça kabul etmiştir. Valiliğin bu tutumu yüzünden İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ağrı ilinde yeniden idareci atama ve başvurusu yapan hiçbir başvurunun atamasını yapmamıştır. Her iki örnekte de kraldan çok kralcı tutumunun tezahürüdür yaşananlar. Valiliklerin idareci olarak atanan, halen görevde olan öğretmen, idareciler hakkında güvenlik soruşturması yapmak gibi bir yetkisi ve hakkı yoktur. Valiler yetkilerini hukuksuzca kullanmışlardır. İdarecilerin bu keyfi tutumu kamu yararına hiçe sayılması eşitsizlik, adaletsizlik demektir ve devlete olan güvenin bizzat valilerin bu tutumu nedeniyle zedelenmesi anlamına gelmektedir. Bu hukuksuzluğa maruz bırakılan öğretmen ve idareciler Milli Eğitim Bakanlığı'nın halen görevde bulunan personelidir. Hiçbiri hakkında açılmış bir soruşturma ya da dava bulunmamaktadır. İl valilikleri bu keyfi ve hukuksuz uygulamalarından bir an önce vazgeçmeli ve ilk defa yeniden idareci olarak atanan üyelerimizin atandıkları okullarda bir an önce göreve başlatılmaları, başlamaları sağlanmalıdır. Üyelerimiz hakkında açılmış herhangi bir soruşturma olmamasına rağmen idarenin bu tutumunun kamuoyu önünde itibarlarını zedelemeye yönelik olduğunun farkındayız. Halen öğretmen olarak görev yapmakta olan üyelerimizin idareci olarak görev yapmayı hak etmiş olmasına rağmen bu tür yöntemlerle itibarsızlaştırmalarının, kişilik haklarının ihlal edilmesinin, kazanılmış özlük haklarının yetkisizce gasp edilmesinin karşısında hukuki süreci başlatacağımızı ve her türlü sendikal mücadeleyi vereceğimizin kamuoyu tarafından bilinmesini isteriz. Bu hukuksuzluk karşısında görüştüğümüz valilerin tutumu çok ilginçtir. Bunu da sizlerle paylaşmak isteriz değerli basın emekçileri. Burası bir hukuk devleti. Ben e, bana veren yetkiyi kullandım. Arkadaşlarınız da gittin hukuka başvursun diyorlar. Yani bu ne demektir? Ben aslında bir keyfi, keyfi davranış yapıyorum. Keyfi olarak bu uygulamaları yapıyorum. Ama sizi oyalamak, üyelerinizi oyalamak gibi bir dert peşindeyim. Ona verdiğimiz yanıt şu olmuştur. Bunun da bilinmesini isteriz. Hukuk devletinde, gerçek bir hukuk devletinde hiçbir kamu görevlisi ben kendi, kendi yetkimi kullandım diyemez. Yetki Gerçek bir hukuk devletinde yargınındır, yasamanındır, e, hakimindir, savcınındır, mahkemelerindir. Ama bu kadar hukukun bile siyasallaştığı bir noktada bu kamu görevlilerin böyle keyfi davranmasının arkasındaki güçse tek adam rejimidir ve tek adam rejiminden aldıkları yetki ve güçtür. Bunun da bilinmesini isteriz.